Ee, bir soru, mizah günah mıdır diyor. Yani Gülşah demiş. Mizahın türüne göre değişir. Hazreti Peygamber şakalaşırdı. Yanında fıkra anlatıp şakalaşan sahabeyle beraber gülümserdi. Aşırı olmamak üzere. Ama mizahı doğru bir e, espri üzerine oturuyordu Peygamberimizin. Ama sırf insanları e, güldürmek için çok gayri böyle ciddi, gayri nizami, gayri ahlaki, küfürle dolu olan mizah kulağımıza hoş geliyor da ama e, vicdanımızı biraz rahatsız etmeli, doğru değildir. Ama Hazreti Peygamber e, şakalaşmıştı. Bir örneği, hemen bir örneğini vereyim Hazreti Peygamber'in şakalarından birisi. Hazreti Ali ile Hazreti Peygamber beraber yemek yiyorlar. Zeytin veya hurma yediği söyleniyor. Peygamberimizin yanında da e, zeytinler var. Hazreti Ali'nin yanında da zeytinler var. Yiyorlar işte. E, bir ara Peygamberimiz Hazreti Ali'nin dalgınlığını fırsat biliyor. Hazreti Ali dalıyor bir ara. Peygamberimiz kendi önündeki zeytinleri, zeytin çekirdeklerini Hazreti Ali'ye doğru şöyle uzatıyor, şöyle koyuyor. Hazreti Ali fark etmiyor. Belki de fark edip de fark etmez görünüyor. Edepli bir adam Hazreti Ali. Peygamberimizin şakasına mahal bırakmak için, e, yol açmak için. Hazreti Peygamber diyor ki Hazreti Ali'ye, e, Ali diyor bütün zeytinleri sen götürdün diyor. Bak bende hiç çekirdek yok. Bütün çekirdekler senin yanına yığıldı diyor. Sen çok yiyorsun diyor, şakalaşıyor. Hazreti Ali <laughs> dönüyor Peygamberimize. Hazreti Ali de hazır cevap tabii. Ey Allah'ın peygamberi, demek ki diyor siz zeytinleri çekirdekle yiyorsunuz. Ben çekirdeklerini çıkarıyorum diyor. Mizaha karşı mizahla, tatlı bir mizahla. Onlar e, güzel insanların sureti, sireti, ahlakı. Allah bizi onlara yoldaş eylesin. Allah bizi şer insanlara yoldaş etmesin. Allah bizi kötü, zalim insanların, e, insanlara haksızlık eden, dedikodu eden insanlara iftira atanlardan Rabbim kurbanın olayım. Cesedimizi de hayatımızı da uzak eyle. Bizi onlarla imtihan etme. Onları da bizimle imtihan etme. Hayatımızdan böyle kötü niyetli, efendim kötü karakterli insanları uzak eyle. Kurbanın olayım. Ve tür, o tür insanları ancak Allah'a bırakınız. Kararı Allah versin. Allah en güzel ve en doğru kararı verendir. Allah kararını erteletir ama Allah en adil olandır. Kimse Allah gibi adil olamaz. Kimse Allah gibi adil olamaz diye söylüyor.